Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. yirmi üç yaşındaki Amerikalı yetişkin film yıldızı Lauren Wambles, iki kişinin yardımı ile elli bir yaşındaki erkek arkadaşı Raul Guillen'i, silahla kafasına sıkıp öldürdükten sonra cesedi parçalayıp Florida'da bir mezarlığa attı. yirmi üç yaşındaki Amerikalı yetişkin film yıldızı Lauren Wambles, elli bir yaşındaki erkek arkadaşı Raul Guillen'i vahşice öldürdü. Raul'u ailesinin bir haftadır kendisinden haber alamadığını polise söyleyince polis ceset arama köpekleri ile Raul'u aramaya başladı. Raul'un çürümeye başlayan cesedi köpekler tarafından mezarlıkta bulundu. Polis, Lauren'in, Raul ile para ve uyuşturucu meselesi yüzünden tartıştıktan sonra iki arkadaşının yardımıyla Raul'u öldürüp cesedini mezara attıklarını söyledi. iki bin on sekiz yılından bu yana işlediği suçlardan dolayı altı kez polis tarafından gözaltına alınan Lauren tutuklandı. En son dört Temmuz günü görülen Raul'un kızı, babasının boşanmış olduğu annesinden para istediğini ve annesine başının belada olduğunu söylediğini belirtti. Polis Lauren'e yardım eden diğer iki kişinin evinde yaptığı aramada cinayette kullanılan aletleri buldu.